Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mega Man biri oynayacağız. Evet arkadaşlar, e, Türkçe e, Mega, Mega Man'i Türkçe e, Türk Türk e, e, Mega Man'i oynayan Türklerin sayısı çok az. E, ben ben Mega Man'i çok oynuyorum. Size de size de göstereceğim eğer seviyorsanız ve biliyorsanız. Evet, şimdi oyuna başlayalım. Bu arada oyunda herhangi bir hile kodu falan yazmadım. E, hileli değil yani. Eğer kaybedersen falan yani e, e, gülmeyin. Evet, başlıyoruz. İlk önce çok bilinen Cutman'la başlayalım. Tipe bak tipe. Bruh. Neyse. Evet, çıkacağız, çıkacağız, çıkacağız. <laughs> Bir saat sonra. Evet. Şimdi bu merdivenden çıkıyoruz. Evet. Bak şu çok şu gelip gelip duran şeyler çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar? Ya? Sahiden sinir bozucu. Ah! Git bir üstümden. Bruh. <laughs> Ah! Bir daha başladık. Şu şeylerden nefret ediyorum. Gidin, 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 gidin. Git artık git. Oh. Kurtuldum be. Sonunda ya. Uy, süper attı ama süper atıştı. Uy, ta oradan nasıl vurdum ben onu? Ah, gıcık şey. Ağzın açılıp kapa açılır bir daha kapanamaz inşallah. Tabii yarabbim. Niye beddua ediyorum? <laughs> Çok gıcık. Aa! Aa! Of, kurtuldum dermiş. Daha henüz bu işim bitmedi. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Sakın atma bir şey. Sakın atma. Oh, oradan çok fena sıyırdım değil mi? Bak şu şeyleri atlatmak kolay ama şunlar mavi şeyler çok zıplıyor. E gene de zor değil yani atlatmak. Oh, ekran döndü. Neyse. Bak şu şeylere gıcık oluyorum. Sürekli yolumu kapatıyor. Ah. Gelme sakın bak. Canım da az zaten. Health var. O bırı brrr <laughs> ses geldi. Neyse. Öbür tarafa atlattık. Yani. Bu arada montaj yapıyorum. Ee, hızlı geçtiğine bakmayın. Aa, bir canım kaldı. Aga.
Of, sıyırdım oradan çok fena. Bak şunları sakın ateş etmeyi denemeyin. Yoksa vakit kaybedersiniz ve onlardan kaçamazsınız. Ah! Ah! De, daha ışınlanır ışı-, daha yeniden doğar doğmaz ne oluyor ya? Ah! <laughs> Uf, sıyırdım kenardan. <laughs> Git ya artık git. Ah, ah dibindesin sonunda. Seni yakaladım seni. <laughs> Çekil ya. Çekilmiyor bir türlü. Sinirim bozdu. Neyse. Bak şu sürekli yolumu kapatıyor. Aa! Oluyor ya. Heh. Geldik mezarımıza. Tabii ya. Ne diyorum ben ya? Neyse. Of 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 sıyırdım. Çekil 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 çekil, şu canı alacağım. Git. Hemen aşağı düşmeliyim. Düşemedim. Oh, kurtuldum be şunlardan. Ve sonum demektir. Dikenler atladım. Ne? Game over mı? Brrr. Üf, bir daha başlayacağım. Başlam. <laughs> Başlarım ama bitiremem işte. Git peşimden. Peşimi bırak artık. Ya bu niye sürekli uçuyor? Ta buraya kadar niye geldin? Tabii yarabbi. Aa! Heh, neyse. Atlattık. Uy, Mega Man çok sinir bozucu bir oyun. Çok zor çünkü. Aldırmayın böyle dediğime, kolay kolay atlatanlar da var. Ah! Yani siz de oynayın, süper bir oyun. Ben de Mega Man delisiyim zaten. Aa! Neyse. Aa! Oh! Aga sonunda atlattık. Oh! Bu arada montaja devam ediyorum arkadaşlar. Sakın aldırmayın hızlı bittiğine. Gene mi sen? Bıktım senden. Bıktım sizden. Bıktım bunlardan ya. Gidin artık bir yere. Aa! Oha, ne oldu öyle? Bana değdi patladı. <laughs> Herhalde bana değmesiyle bir e, aynı anda ateş ateş ettim. Brrr. Brrr, brrr. Aa, kaçmalıyım. Oo, burada burada sadece bir canım vardı. Hatırla, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama. Buralarda sadece bir canım vardı ve hemen gitmişti. Sakın ha, sakın, sakın, sakın. Of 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 of.
Of. İşte şimdi yakaladım seni. Pis. Aa! Aman ya. Gene. Yine mi patladım? Ne oluyor ya? Bundan kurtuluş yok mu bir türlü? Aga bu ne? Aga bu ne ya? Aga sen bir git. Sen bir git. Sen de git. Hayır sakın sakın aşağı inme. Her şey bir daha gelir sonra. Aa, kurtulalım. Oh be, sonunda rahatladım ya. Hele şükür be. Ne oldu? Aga oyuna. Yanlışlıkla aynı yere geri dönmüşüm. Ne oldu öyle ya? Neyse. Neyse bir daha tekrar deneyeceğiz zaten. Ben onu kaydetmiştim. Yalnız kaydetme <laughs> biraz yanlış olmuş derken öldüm. Öf, sen bir git ya. Hayır sakın aşağı inme. Oho oho. Ah, şunu bir kaydetmek varmış. Aga bunu, buraya geçebilecek miyiz? Ne oluyor? Nereye geliyorum? Ya sakın. Gene mi ya? Hah, geri döndük şimdi. Sakın deme bana bir daha bir şey. Böyle şey olur mu ya? Bu sefer hazırlıklı olacağım. Şarjım olsa, gerçi şarj edilmiyordur bunda ya. Yetti artık ya. Oha nasıl uçtu öyle o? Oh sonunda geçtim şunları. Gerçi göstermemiş olabilirim. <laughs> Evet gördüğünüz gibi kayılmıyor. Ve şarj olmuyor. Basıp tutuyorum ya. Aga. Aga bu ne ya? Geç şunları. Ice'ım olsa. Aa, Ice Slasher'ım olsa ben bunu iki, iki dakikada dondururdum ama neyse. Oh oh kurtuldum. Bu ne be? Bu ne biçim yaratık? Aga bu ne? Aa! Kaç! Of, şu zıplayan şeyden nefret ediyorum. Daha önce oynadım çünkü bunu. Genellikle hileli oynarım ama bu sefer... <laughs> Aga bu ne? Oh sonunda atlattım be. Canım gitmedi sonunda. Kaydedilen yerden tekrar. Yes, bunu da kaydetmeli. Kaydedelim. Montajcıyım be. Bu katliamı nasıl yapacağız aga? Böyle giderse bu. İşte. Ne ne yedim? Ne oluyor be? Git.
Üstüme zıplanma. Keserim bak. Gerçi sen beni keser misin? Neyse. Gerek yok. Buradan devam edebiliriz. Hem canımız da full. Bir kaydedeyim. Neyse. Aga ben bunların hepsini geçeyim montaj. Geçtik aga. Bakalım kim kazanacak? Cutman mi Mega Man? Kesin ben kazanırım dermiş. Nereden bileceğiz bunu? Aga ancak bu Cutman'i yenersek bileceğiz. Ya da o beni yener. Yani finalde. Aga sen buraya zıplayabilir misin? Zıpladı. Hemen kaba, hemen dayılanma ya. Belki yeneriz. Uy, aa! Sakın ha yapayım deme. Aynı şey. Sakın düşündüğüm şeyi yap. Of hayır. Şu Cutman'i bir yenesem parti düzenleyeceğim evde. Aga şunu yenmek ne kadar zor. Cutman. Aga üstüme geliyor. Aga git. Bit. Neyse kaydetmek e, kaydedince hiçbir şekilde game over olmuyor. Yalnız kaydetme hilesi var. Kimse söylemedi der. Aga sen git. Uy, sıyırdım. Bir ses çıkarma ya. Kulaklarım şişti. Şişti derken o kafam şişti deniyordu. Neyse kaydettiğim yerden geri getiririm. Şimdi evet ve beklenen an. Şu Cutman'e nefret ediyorum ya. Aa, üstüme geldi. Ne oluyor be? Ne, üstüme gelme. Ateş de e- ediyorum, tutturamıyorum. Ya bir tane atsam yetiyor zaten. Bir tane atınca bayağı bir gidiyor. Aga ne oluyor ya? Ah ya daha yetti artık, bir yeneyim var ya, evde parti düzenlemenin ilerisi olacak. Daha fazlasını yapabilirim.
Şu an karşılaşma. Ve sanırım düşündüğüm şey. <laughs> Bak nasıl donacak. <laughs> Oh be, kurtulduk sonunda. Oh sonunda. Evet, zayıf zayıf e, şey Elecman noktasına zayıf yönü katmen, katmenin e, silahıydı değil mi? Evet. Elecman'i keseceğim. Kablosunu keseceğim. Elektriğin kablosunu keseceğim. Aga bu ne? Bak şimdi Allah aşkına şunu durduruyorum ama hı, bunlar çok sinir bozucu. Aa! <laughs> Gene bir şey olmadı. Aga bir şey olmuyor ya bunlar. Aa! Kayıyor zemin, bak kayıyor. Bro. Region opti. Aa! Aga ben bunu durduramayacağım herhalde. Ay diline miline miline ne? <laughs> Diyeceğim de olmayacak. Şunları kat kat bunları kesebilir miyim? Oo vallahi kestim. Olmadı. İşte budur. Aga. Bak. İşte budur aga.